Eğer gerçekten kendi çocuklarınızın kahramanı olacaksanız, o zaman olayların neden doğru ya da yanlış olduğuna dair bir kaynak olarak sizi örnek almaları gerekir. Bunu çok söyledim. Her zaman çocuklarınıza dahil oldukları olaylardan bir şeyler öğretmek için fırsat kollamalısınız. Bunun bir örneğini vereyim. Bazılarınız beni bu konuda eleştirebilir, sorun değil. Yıllar boyunca bir sürü mektup aldım. Schindler'in listesi çıktığında filmdeki cinsel sahneleri ve Yahudi halkının katledilip öldürülmesini biliyorsunuzdur. Oğlum o zamanlar sanırım on iki on üç yaşında, bir kızım on dört, diğeri ise yaklaşık sekiz yaşlarındaydı. Üçünü ve oğlumun kız arkadaşını ailesinden filmi izlemesi için izin alarak sinemaya götürdüm. Evet, o yaştaki çocuklarla Schindler'in listesini izlemeye gittik. Filmin sonrasında Kaliforniya Ramona'ya geçtik ve Sizzler'ın et restoranına gidip hep birlikte üç buçuk saat boyunca konuştuk, filmi tartıştık. Arabayla sinemadan çıktığımız zaman çocuklar film hakkında ne düşünüyorsunuz dedim ve beğendim, beğenmedim. Ah baba korkutucuydu gibi cevaplar aldım. Sonra restorana gidip yemeklerimizi sipariş ettik. Çocuklar dedim, soykırımda altı milyon Yahudinin öldürülmesinin yanlış olduğunu düşünüyor musunuz? Tabii ki hep bir ağızdan evet dediler. Neden dedim. Beklediğim gibi hiçbiri cevaplayamadı. Üç saat boyunca bu nedeni tartıştık. Onları tekrar tekrar köşeye sıkıştırdım. Cevabı söylemiyor, cevapları ortaya çıkarabilecekleri sorular sorarak kendilerinin bulmasına yardımcı oluyordum. Tartışmayı bitirdikten sonra filmde cinsel sahne de vardı. Sizce uygun muydu diye sordum. Şey, hayır. Hayır baba, korkunçtu dediler. Ama neden korkunçtu, neden neydi dedim, cevap veremediler. Yaklaşık kırk beş dakika sonra ancak cevapladılar. Bu tarz etkileşimlerin çocukları nasıl etkilediğini göstermek için oğlum master'a başladı ve yüksek lisansını etik alanında yaptı. Yüksek lisanstaki okulunda geçirdiği ilk birkaç aydan sonra evi aradı ve şöyle dedi: baba, olayların neden doğru ya da yanlış olduğuna inandığım sebepler, etik anlayışım buradaki diğer tüm öğrencilerden çok daha fazla gelişmiş durumda. Neden dedim? Çünkü beni böyle yetiştirdin baba dedi. Ne demek istiyorsun? Hadi ama baba biliyorsun, okula giderken on dakikada bile nasıl iletişim kuruyorduk. Maç yolunda otuz dakika, filmlere giderken, baba beni Stefani'yi Schindler'in listesini izlemeye götürdüğünü hatırlıyor musun? Evet. Baba, Etik ve ahlak anlayışım bir restoranda tüm bunların neden yanlış olduğunu üç buçuk saat konuştuktan sonra başladı, dedi. Bu yıllar önceydi. Yine de yirmi, neredeyse yirmi yıl sonra bana gelip işte o an başladı diyebiliyordu. Neden ona cevapları vermeyip, cevapların üzerine konuştuğumuz için nedenini sormaya devam edip onlara öldürmenin neden yanlış olduğunu anlamaları için rehberlik ettim. Bunu yapın, asla pişman olmayacaksınız.